Şimdi sıra bende.
Peki söyle bakalım. Library.
Library. Library. Library. Neydi?
Kütüphane şeker. Kütüphane.
Tamam biliyorum ya.
Hmm. Tamam o zaman başka bir tane soruyorum. Tear.
Ter. Yapacağız ya.
Evet bildin. Gözyaşı demek. Enteresansın kızım vallahi ya. Gözyaşının İngilizcesini duyunca bile ağlamaya başlıyorsun ya.
Ona mı ağlıyorum ben? İngilizceden kalacağız hepimiz, ona ağlıyorum.
Doğru ya.
Teflon. Abi sen iyice uçtun galiba ha. Tamam Hanako Japon olabilir ama ders İngilizce abi. İngilizce kelimeleri ezberlememiz lazım.
Cavitçim, ruhu özgür kardeşim. Sence bizim bu kadar kelimeyi ezberleme şansımız var mı?
Yok.
Ee, ben de o yüzden hani sınavdan çuvalladıktan sonraki aşama için çalışıyorum. Mesela Japonca. Teiden shitona de benkyou dekimasen deshita. Ne demek?
Ne demek?
Dün gece elektrikler kesildi, çalışamadım demek.
İyi de abi Hanako bunu yemez ki. Bir kere kadının gözleri fıldır fıldır görmüyor musun?
Of ya. Yemez değil mi abi ya? İnanılır gibi değil. Daha önce hiçbir sınavdan önce bu kadar trink olmamıştım.
Arkadaşlar, ya ne bu hal? Virüs yemiş hard disk gibisiniz ha.
Üf, Siber, haberin yok galiba ha? Bugün İngilizceden kelime sözlüsü var abi.
Ha, ondan mı bu panik?
Hayrola abi? Bayağı bir küçümser baktın. Sen sözlüğü yalayıp yuttun galiba.
Tam olarak değil ama yalayıp yutmuş bir arkadaşım var diyelim. Arkadaşlar tanıştırayım. İngilizce, Türkçe elektronik sözlük.
Kardeşim sözlüğe ne faydası var onun ne?
Şöyle anlatayım. Şimdi sözlüğe kalkan bunu önüne alacak. Sonra hocanın söylediği kelimeyi çaktırmadan yazacak. Misal bir kelime söyle abi ama zor olsun hadi. Sözlükten bak abi hadi.
Zor, zor.
Evet.
Ee, zor bir şey ha, zor.
Evet hadi.
Elif abi. Veli hep yazılıyor.
Evet yazıyoruz. Enter. İç rahatlaması doğru mudur abi?
Doğru abi, bildi makina.
Yani.
Yırtık sözlüden geçmiş olsun.
Arkadaşlar Haneko geliyor.
Dağılın. Abi şu... Kimse çaktırmasın. Sözlüğü elden ele dolaştırıyoruz.
Günaydın arkadaşlar. Yara karık yapmaya gerek yok. Dersimiz İngilizce. Oturun.
Evet, çalıştınız mı verdiğim kelimelere?
Oh, sular seller gibi çalıştık hocam.
We didn't sleep for two nights because of this quiz. Ne dedim şimdi ben? Ha? Bu sınav için iki gece uyumadık hocam.
Avrupa Birliği uygulamalarını getirin, İngilizce çevirelim hocam. O derece trinkiz yani.
Çok güzel, çok güzel. O zaman hemen sözlüğe başlayalım, değil mi? Evet, önce kimi soralım bakalım. Demet, kalk bakalım. Şimdi, söyle bakalım Demet. Participant ne demek?
Participant. Partici bant diye yazılan değil mi öğretmenim?
Evet canım.
Ee, şey demek... Katılımcı demek öğretmenim.
Aferin. Beş, oturabilirsin. Zor bir kelimeydi ama bildin Demet. Aferin. Evet, şimdi de kimi kaldıralım?
Hocam beni, hocam ben. Beni.
Demek ki çok iyi çalıştınız. Tamam, Ercüment. Okey. Sana bunu soracağım. Impatient ne demek?
Ee, impatient nasıl yazılıyor?
Aslında yazılışlarını da bilmeniz gerekiyor ama yine de söyleyeyim. I M P A T I E N T. Impatient.
He, impatient. <laughs> Çok kolay. Şu bizim bildiğimiz impatient. Siz ne dersiniz? Ee, sabırsız demek.
Aferin. Very good.
E, beş aldım yani. Ee, ne yaparsın? İnsan çalıştın mı meyvesini de yiyor.
Dur dur bir dakika, kalk bakalım. Madem bu kadar çalıştım, bir tanecik soruyla seni bırakmıyorum, değil mi?
Siz bilirsiniz.
Evet. Şimdi sana ne soracağım? Evet. Mere ne demek?
Ee, Mir okunduğu gibi mi yazılıyor?
Evet, okunduğu gibi yazılıyor.
Error demek ya.
Era mı?
Ee, bir yanlış oldu herhalde, bir saniye. Laboratory. <laughs>
Ya. Anlaşılan senin elinde eski İngilizce kelimeleri tanımayan ve pili zayıflamış bir elektronik sözlük var.
Üstüme iyilik sağlık hocam, ben mi? Yapar mıyım hiç öyle şey?
Öyle mi? Peki. Bu ne?
Cep telefonu hocam o. Ee, ya Japonlar ya Japonlar yapmıştır. Hay Allah, bu Japonlarda da <laughs> ne teknoloji var değil mi?
Otur.